Dolar kuru Irak dinarı karşısında yine yükseldi. Dolar değerinin geçen haftaya göre artmasıyla Irak piyasaları bir kez daha Amerika doları kurunda gözle görülür bir yükselişe tanık oldu. Geçtiğimiz hafta yüz kırk beş bin dinarda sabit kalan dolar kuru yerel piyasalarda yüz dolar başına yüz kırk dokuz bin Irak dinarına yükseldi. Ekonomik analistlerse doların yükselmesiyle ilgili şu açıklamalarda bulundular.
في حقيقة الأمر هنالك العرض والطلب.
Dolar fiyatının artmasının ardındaki temel faktörlerden biri, kara borsadaki dolara yüksek taleptir.
Dolar kurundaki bu artış gıda fiyatlarının da yükselmesine neden oldu ve bu durumda vatandaşların günlük yaşamını olumsuz etkiledi.
انخفاض قيمة الدينار العراقي أمام الدولار بسبب كثرة الطلب.
Doların yükselmesinin nedenlerine bakacak olursak, öncelikle gıda faktörlerine olan talebin artması ve Irak'ın içinde ve dışında gerçekleşen seyahatlerde dolar kullanılmasıdır.